Dostlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, ben kendimi göstermeyi çok sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir gelmiyor biliyorum ama işim vardı. Kaç gündür giremedim. P U B G Mobile'ı bırakmıştım. Ama geri döndüm arkadaşlar.
Tuvalet, tuvalet o bir küvet değil.
Arkadaşlar
Orası çok çok kirli, yıkanamazsın, bunu bil.
geçtim.
Köpük döküp banyo yapma yoksa hasta olursun.
Arkadan ses geliyordu.
Orası mikrop ve pislik doldu, bilmiyor musun? Eğlenceli sandın ama bak şimdi sıkıştın. Çıkamıyorsun, çıkamıyorsun. Baba yardım et. Tuvalet, tuvalet o bir küvet değil. Orası çok çok kirli, yıkanamazsın, bunu bil. Tuvalet, tuvalet o bir küvet değil. Orası çok çok
Arkadaşlar böyle bir şekil girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada tekim. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Seni bekleyen ne çok hüzün var. Tükenip bitmeyen sabrından aldırmam. Tükenenler işimiz yok akılları kârında. Ve dağları içime güvenler. Optimus Prime kostümünü yerken Klasik modda bir maçta aldım. Bende Optimus Prime kostüm yok ki. Arkadaşlar Optimus Prime kostüm o bu oyuna geldim kaç zaman kaç gündür ba bakmıyorum. Videolarına da bakmıyorum, unuttum.
Kötü kokuya dikkat et, bozulmadan tüket. Çok kokulu yemekleri serviste yeme.
Arkadaşlar şu an bak, şu an gidin bak videoyu durdurun. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın lütfen.
Abonenize gerçekten çok ihtiyacım var. elli abone olduğumuzda yayınlara devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam. Yayınlara geçiyoruz. Arkadaşlar ne olur beni elli abone yapın. Ben size güzel güzel yayınlar yapayım.
Serviste okula, haydi koşalım sınıfa. Biz gideriz okula, hey okula. Çöpleri yere atma, kayar düşersin sonra. Yoksa bilmiyor musun tüm çöpler kutuya. Serviste eğlenirken kuralları unutma.
Beni görme diye.
Biz gideriz okula, hey okula. Kafanı camdan çıkarma, çarpabilirsin sonra.
Hemen kontrol butonlarımı yapayım.
Söylesene unuttun mu dışarı sarkma. Akşam eve dönüşte oynarız hep birlikte. Serviste oynarız biz hey serviste. Şoför amca dikkat et, herkes sana emanet. Söz veriyoruz şimdi oyunumuz bitti.
Dört parmak oynuyorum bu arada. Twerk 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 twerk.
Oyunlar oynamak istiyorum. Of, derste zorlanıyorum. Çok sıkıldım, yeter artık hareket edemiyorum. Sürekli oluyorum, yapmak edemiyorum.
Arkadaşlar burada bir çatışma çıkmış ama şunu seçeyim.
Bir çözüm bulmalıyım hemen, beze koşturamıyorum.
Gel gel ayağımı.
Çişim geldi.
Bir saklayayım. İçindeki mermiyi almam.
Kararımı veriyorum, bezimi çıkarıp atıyorum.
Thompson. Thompson.
Hızla tuvalete koşup bezden kurtuluyorum.
Bunu ya.
Kapı açıp oturuyorum, kakamı temizliyorum.
U M P.
Otofonu temizleyip pantolonumu çekiyorum.
Lan? Bir çuf. Bir an bana sıkıyorlar sandım. Ben bunu aldım kaçıyorum. İşim bu. Benim işim bu. Çok konuştum. Sesini kestim. Bir daha konuş da. Gerisini söylemeyeceğim. Çünkü sansür yapmayı bilmiyorum.
Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı
Botmuş la. Bot sen benim yerimi belli ettin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Arkadaşlar bu mükemmel videomuza bir like atmayı çok görmeyin be.
Var. Var.
Ananı avradını akıllı vurdum. O zaman alacak bu sıra.
İki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oba.
Lay lay lay.
İlk ben kurdum bu arada.
Salınca kaç yumurtan var?
He? Gelin çocuklar birlikte sayalım.
Yaşasın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Lay lay lay. Ah, karpuzcu amca, kaç karpuzun var?
Hı? Gelin çocuklar birlikte.
Optimus. I'm Optimus Prime.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi Optimus Prime gel artık.
Lay lay lay.
Adamları üç dakika olacağım arkadaşlar.
Şekerci amca, kaç şekerin var?
Hı?
I'm Optimus Prime.
Gelin çocuklar birlikte sayalım.
Yaşasın.
Bir, iki,
Ay ah.
beş, altı, yedi,
Prime'ın nefes alması bile acı.
Lay lay lay.
Bu iş burada biter. Megatron.
This ends now, Megatron.
Megatron.
Çocuklar, birlikte sayalım.
Prime still breathes. How tedious.
Hmm.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Lay lay lay. Çiçekçi amca, kaç çiçeğin var?
Ne?
Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Megatron geliyor.
Yaşasın.
Megatron değilmiş. Evet.
Your courage inspires us all.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Autobots, roll out!
Lay lay lay. Balıkçı amca,
Autobots, roll out!
Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
I am Optimus Prime.
Bir, iki,
I am Optimus Prime.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Optimus Prime olarak gidiyorum.
sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bakın. Arkadaşlar. Arkadan kardeşimin sesi geliyor. Kusurun.
Roll for freedom.
Hmm, taze krakerler. Hadi biraz deneyelim.
Evet. Yemek, yemekler
Maximum overdrive.
lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin. Bu krakeri dene, tadı nasılmış? Gevrek, ah, tadı tuzluymuş.
Oo çocuklar, limonata makinesine bakın.
I am Optimus.
Autobots, roll out!
Yemekler çok lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin. Bu limonata tadı nasılmış?
I am Optimus Prime.
Tadı ekşiymiş.
Ah canım.
Merhaba. Gelin deniz ürünlerimizi Deneyin.
Yemek, yemekler çok lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin. Şöyle dene, tadı nasılmış? Hadi çiğne. Balık gibiymiş.
Hey, hola amigos. Hmm, taco. Hadi biraz deneyelim. Oyun bakalım. Afiyet olsun.
Autobots, roll out!
Yemek, yemekler çok lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin.
I am Optimus Prime.
Tüm bu yemeğin tadı nasılmış? Gevrek açacak.
Tadı acıymış.
Baba bunu dene.
Al tatlım bunu iç.
Anne baba bakın. Dondurma.
Yemek, yemekler çok lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin.
Dene, tadı nasılmış?
Roll for freedom.
Yam yam, evet, tadı tatlıymış. Hmm, lezzetli. Evet, çok iyi. Yemek, yemekler çok lezzetliler. Yemekler bizim için, siz de deneyin.
Optimus Prime. Kendine gel. Toparlan.
Oh, olamaz. Bir dakika. Benim dondurmam.
Haydi I am, I am Optimus Prime. Optimus Prime. Hadi lan. Yenilen artık. Megatron gelirse ayva yeriz.
Kim limonata içmek ister?
Roll out!
Oh, Energon yenileniyor artık.
Toplayalım şunları. Topla topla uzun sürmez.
Megatron.
I am Optimus Prime.
Düzenleme takımıyız. Temiz tutmak.
Megatron. Şimdi gel.
Topla topla eğlenceli oyuncaklar toplandı.
Megat Megatron approaches.
Yaralanabilirsiniz.
Bunu hiç istemedim.
This ends now, Megatron.
Oyuncaklar toplamakla birileri varsa. Oh, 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 çok güzel. Topla, topla, biraz yer aç. Koy şunları yerine.
Critical damage, but I still function.
Hiç hoş değil. Eşyalar yerden kalksın.
Autobots, roll out! Roll for freedom!
Evlere saygı duymak herkes için önemlidir.
Optimus Prime.
Maximum overdrive!
Optimus Prime. Optimus. Yenilen. Can yenile. Optimus Prime. Şimdi zamanı. Optimus. Optimus Prime. Optimus Prime. Lütfen Optimus Prime.
Do not grieve.
Oh, ah, buna baksana.
Optimus Prime.
Koy şunları yerine. Hiç hoş değil dağınık olmak. En iyisi temiz olmak. Toplamazsan eşyalar
Ayaktasın Optimus Prime. Şimdi zamanı.
kırılabilir.
Ok Optimus Prime.
Ha? Oh!
Tam şimdi zamanı. Optimus. Tam da şimdi Optimus Prime.
Çok eğlenceli. Topladık bak, işimiz bitti. Düzenleme takımıyız. Temiz tutmak çok önemli.
Oh!
Şimdi Optimus Prime.
Evet.
Bana gel.
Harika iş çıkardınız çocuklar. Çok eğlenceli.
Oh!
Hey!
Hayır. Optimus Prime hayır.
Victory for all sentient beings.
Optimus Prime. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Ben kaçtım. Bye. Videoyu kapat.